Patlayan şeker. Çok güzel, çok seviyorum ben bunu.
Patlayan şeker sesi duydum. Galiba babam patlayan şeker yiyor. Gideyim ondan alayım. Babacığım.
Efendim oğlum?
Patlayan sesi duydum. Bunu alabilir miyim?
Hayır, sen bir sürü yedin. Bu benim artık. Vermem.
Ben hiç yemedim.
Hayır, ben nasıl yemedin? Kaç tane yedin? Vermem Demir lütfen. Ben bunu çok seviyorum ya.
Ben hiç yemedim.
Hayır, vermeyeceğim.
Ben hiç yemedim.
Hayır, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hiç boşuna ısrar etme Demir, git.
Ya. Anneciğim, babam bana patlayan şekerini vermedi.
Aa, nasıl vermedi?
Vermedi işte.
Kendisi mi yiyor?
Evet.
Dur, aklıma bir fikir geldi. Ona dersini vereceğiz. Demir, elindeki acı bir biber. Onu babana bu patlayan şeker diye vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bandır bakalım. Babacığım bu patlayan şeker yeni çıkmış deyip babana bunu uzat. Hadi yürü bakalım.
<laughs> Babacığım, bu patlayan şeker yeni gelmiş.
Aa, çok güzel görünüyor. Harika. Tamam, ben bunu yiyeceğim o zaman. Al, sen bunu alabilirsin. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz. Babacığım, ne oldu sana?
Ah, oh, bu ne ya? Bu nasıl acı? Çok acı bu. Bu nasıl patlayan şeker Demir?
Bilmiyorum.
Sen bana kesin bir şaka yaptın değil mi?
Hayır.
Evet evet, kesin bir şaka yaptın.
Hayır.
Biz sana şaka yaptık.
Aa.
Çünkü sen Demir'e patlayan şeker vermemişsin.
Ama o çok yemişti, ben hiç yememiştim.
Olsun. Biz sana şaka yaptık.
İyi tamam, peki ne yapalım? <laughs> Ama çok acı bu, su getirin bari ya, yanıyorum hala da. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Game of Demir.